Kendisi gibi oyuncu olan Barış Arduç'la, 34, 2020 yılında sadece iki yakın arkadaşlarının şahitliğinde nikah masasına oturan Gupse Özay, 37, geçtiğimiz haftalarda hayranlarına bebek müjdesi vermişti. Gözlerden uzak yaşamayı tercih eden 7.5 aylık hamile Gupse Özay, Çeşme tatilinde ilk kez karnı burnunda objektiflere yansıdı. 2014 yılında sinema salonlarında 1.596.119 kişi tarafından izlenen Deliha filminin çekimleri sırasında aşk yaşamaya başlayan Gupse Özay ile Barış Arduç, uzun yıllar süren birlikteliklerini Temmuz 2020'de evlilikle taçlandırmıştı. Özay ile Çeşme'de gerçekleşen sade bir nikahla dünya evine girdiklerini belirten Arduç, eşinin hamile olduğu iddialarıyla ilgili olarak, bu tarz haberleri bekliyordu. Çocuk istiyoruz ve niyetimiz de var, olursa, böyle bir müjdeyi keyifle paylaşırız. Ancak şu an öyle bir durum yok, şeklinde konuşmuştu. Sosyal medyada gündem oldu. Nikahtan 3 ay sonra yeniden magazin gündemine gelen dedikodular hakkında Gupse Özay, hamile değilim ama çok istiyorum demişti. Yakışıklı oyuncu ise çocuk istiyor musunuz sorusuna, gülerek, biraz daha zaman, yanıtını vermiş, uzun süredir ortalarda görünmeyen eşinin evde senaryo yazmakla meşgul olduğunu söylemişti. Sinema filmleriyle gişede büyük başarı yakalayan Gupse Özay, geçtiğimiz Mayıs ayında gazeteci Ömür Sabuncuoğlu'nun Instagram'da yaptığı teyze oluyorum. Az önce Gupse ile konuştum. 6 aylık hamile ve çok iyiler şeklindeki paylaşımı kendi hesabından yayınlayarak, hayranlarına bebek haberini duyurmuştu. Bebeğinin cinsiyetini böyle açıkladı. Ünlü oyuncu, geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla bebeğinin cinsiyetini de açıklamıştı. Evde olduğu süreçte boş durmadığını belirten oyuncu, şu ifadeleri kullanmıştı, yoksun da yoksun deyip duruyorsunuz. 2 film, bir animasyon bir de dizi yazdım. Boş durmadık yani. Ama önce bu küçük kız öptüm çok, bebek göründü. Barış Arduç'la her yaz olduğu gibi birlikte Alaçatı'da tatil yapan Gupse Özay'dan yeni fotoğraf gelmişti. Melikşah Altuntaş ve Esra Ruşan ile vakit geçirdikten sonra dostlarıyla objektif karşısına geçen ünlü oyuncunun karnının iyice belirginleştiği görülmüştü. Karnı burnunda Çeşme tatilinde, Gupse Özay, İzmir'in Çeşme ilçesinde tatiline devam ediyor. 7.5 aylık hamile olan 37 yaşındaki oyuncu, önceki gün bir beach'te yakın arkadaşı Bengisu Uzunöz ile denize girerken görüntülendi. Kız bebek bekleyen Gupse Özay, uzun süre Uzunöz ile masmavi denizin keyfini çıkardı. Yoğun sezonun ardından tatilde yorgunluk atan Barış Arduç ise arkadaşları ile sohbet etti.